Şimdi bu Kur'an kıssaları öteden beri en çok ilgi çeken konulardan biri. Kur'an'ın yaklaşık yüz altmış sekiz sayfası kıssalardan oluşuyor. Yani bu üçte bire denk gelir yaklaşık. Şimdi asıl bizde temel kabul şudur. Kıssadan hisse alınmak için anlatılır. Bu hisse de şu olabilir, bu olabilir, şu amaç, Peygamberi Müslümanları teşvik etmek, teşcih etmek, tesliye etmek, yani teselli etmek, sabırlarını yükseltmek, dirençlerini artırmak, müminleri müjdelemek, kafirlere gözdağı vermek, bu çoğaltılabilir. Da bunu anladık.
Hı hı.
Her bir kıssanın amacı böyle fix bunlar mıdır? Şayet bunlarsa Enbiya suresi, Saad suresi, Neml suresi, Süleyman Aleyhisselam buralarda geçer şey. Süleyman Aleyhisselam'ın kıssaları. Ve bunların tamamı Mekke yıllarında inmiş sureler. Mekke yıllarında anlatılan Süleyman kıssası müthiş bir saltanata sahip. Tabir caizse bir eli yağda, bir eli balda bir peygamberden bahsediyoruz. Ama bu peygamberin hikayesinin, kıssasının anlatıldığı ilk nesil Müslümanlar ise o günler itibariyle inim inim inliyorlar. Darlık içindeler, yokluk içindeler. Yani bıçak kemiğe dayanmış vaziyetteler. Peki böyle bir Müslüman kitleye böyle rahat, refah, saltanat içerisinde yaşayan Süleyman'ın kıssasını anlatmanın o bağlamsallıktaki karşılığı ne olabilir? Yani bu insanları açlıkla, yoklukla, tam da bugünlerde inen ayetlerde وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ diye Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz üzerinden sahabeye sakın ha sakın onların, bu kafirlerin malları, mülkleri, dünyalıklarına imrenme diye de sabret. Vasbir li hukmi rabbik, vasbir. Yani dişini sık, diren. E şimdi burada yaraya tuz basar gibi Süleyman Aleyhisselam'ın anlatılması ne olabilir? Bu bir. İki, kıssa denince kıssanın her bir biriminden, her bir kelimesinden bir mesaj mi çıkar, yoksa totalinden veyahut bir yanından, yöresinden mi çıkar?
Hisse.
Bizde kelam-ı ilahi olmasına binaen kabulümüz şu minvaldedir. Her bir kelimenin dibinde, altında acayip mesajlar yüklüdür. O zaman mesela Sebe Melikesi'nden bahsettiniz ya. Onunla ilgili bir sahne var. Melike geldi. Süleyman Aleyhisselam saraya buyur etti. Saraya buyur ederken
Tahtı bir de bozma meselesi var.
bozmaz meselesi var. Önündeki camdan sırça zemini göğün maviliği vurunca su zannetti ve keşefet an sagayha, eteklerini yukarı çekti.
Su zannet. Etekleri.
Dedi. Hadi buyurun şimdi mesaja yoğunlaşalım. Ne mesajı var burada? Yani e, mesajı her bir birimden çıkaracağız ya.
Cam bulunmuş o dönem.
Cam, cam bulunmuş. İllüzyon olabiliyor.
<laughs> İllüzyon olabiliyor.
Değil mi? İllüzyon olabiliyor. Her şey böyle göründüğü gibi değildir. Etek meselesine ne diyeceğiz? Eski müfessirlerin anlattıklarını burada anlatırsam anlatmayalım hocam.
Anlatma.
Çok korkunç şeyler anlatıyorlar. Tefsircilik demek her bir yere illa bir şey monte etmek, uysa da uymasa da, yani saçma sapan da olsa, Kur'an-ı Kerim'in şanına halel getirecek çirkinlikte de olsa oralara bir yorum adı altında bir yığın hezeyan, pespaye ifade derc etmek demek değildir. Yani kıssa dediğimiz şeyin adı üstünde bu sözlü bir kültürden yetişmiş bir toplumun çocuklarına hitap ediyor Kur'an-ı Kerim, bir kere bu bir. Kaldı ki bugün bile insanlık böyle felsefi içerikli bir dini söylem dinlemekten ziyade içine bir menkıbe, bir yaşanmışlık, bir anekdot aktarıldığında daha fazla kulak kabartıyor. Niye? Orada bir yaşanmış bir hikaye var çünkü. Böyle soyut, soyutlamalarla anlattığınız şeyler çok şey olmuyor, kalıcı da olmuyor. Şimdi baktığınız zaman bir kere temel olarak Süleyman Aleyhisselam kıssası genel olarak ne söylüyor? Bir bunun mesajı çıkarılmalı. Bir de bir de şunu söylemek lazım. Kur'an din dilidir. Din dilinin kendine has başka metinlerde olmayan müthiş özellikleri vardır. Bu özelliklerden biri şudur. Yağmurdan söz eder Kur'an, fizik olayı olarak tanımlamaz. Yani buradan hava tabakası kalkar, yukarıda soğuk tabakaya çarpar, sonra H iki O olarak yeryüzüne geri döner anlatmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim için böyle bir yağmur anlatmak bahsi diğerdir. Yağmur rahmet olarak anlatılır.
Yahut bela olarak anlat.
Yahut bela olarak anlatılır. Din dili tabiattaki olayları salt nesneler olarak tanımlamaz, görmez. Dolayısıyla Kur'an'daki anlatılan kıssalar da salt tarihi anekdotlar olarak kayda geçmez. Dolayısıyla kahramanlar, Kur'an'ın kıssa portföyünde kahraman sizin normal seküler tarihteki kahramanlarınızla hiç örtüşmez. Kur'an-ı Kerim'de bir yiğit, bir cesur mümin X kişidir. kırkıncı sureye adını vermiştir.
Musa'ya yapılan o zulüm karşısında Firavun'un kavminin içinden inanmış bir yiğit çıkar. Rabbim Allah dedi diye mi buna zulmediyorsunuz der ve o Kur'an'da bir surenin adı olur. Kimdir? Meçhul asker gibi biridir. Ama Kur'an'ın en büyük kahramanlarından. Sizin kahramanınız bizim kahramanımız gibi Büyük İskender'dir. Büyük İskender Kur'an-ı Kerim için hiçbir anlam ifade. Sezar'ın da bir karşılığı yoktur Kur'an'da.
Yahut bir buzağı, bir inek isim.
Evet, şimdi buradan baktığınız zaman Kur'an'daki anlatılan kıssalardaki tarihi içerik salt bir didaktik dille olayları gün be gün anlatım tarihi değildir. O, dolayısıyla kahramanlar da sadece Davud'un falancı hanımından olan oğlu Süleyman filandan o doğma filandan olma diye anlatılmaz. Süleyman artık o tarihi kimliğinden ziyade Rabbi evzi'ni en eşkura diye Ya Rab bana, ana babama bahşettiğim bunca nimete hakkıyla şükreden bir kul olmamı nasip eyle diyebilecek kadar naif, kulluğunun farkında olan ama dünya kadar da malı mülkü olan bir profil olarak size takdim edilir. Ama siz Kur'an'ın anlattığı tipolojindeki vurguyu, mesajı kaçırdığınız için gidip gelip o Sebe'nin kraliçesinin tahtı nasıl, ne zaman geldi? O bugün canlı yayın araçlarına tekabül eder mi? Işınlama olur mu? Zaman tüneline girilebilir mi gibi absürt taraflarıyla ilgileniyorsunuz konunun. Oysa ben Kur'an-ı Kerim'in tarihi gerçekliğe tekabüliyetini şeye benzetirim Turgay Bey. Şimdi bu bizim raylı sistem araçlarına veya metroya bindiğimizde kapının üzerinde ne var?
Hı hı. Hı hı.
Diyagram var.
Hı hı.
Diyagramda hat nasıl? Dümdüz. Ne yazıyor? Atatürk Havalimanı, işte atıyorum Aksaray, ondan sonra böyle belli aralıklarla noktalar konulmuş.
Hı hı.
Peki siz o diyagrama baktığınızda İstanbul'u bilmeyen ama ineceğiniz adresi bilen biri olarak baktığınızda her bir durakta da gelinen durağın ismi zikredildiğinde doğru bir hidayet olarak onu algılayıp okuyup doğru adreste inebiliyor musunuz?
İnebiliyorsunuz.
İnebiliyorsunuz.
Hatta sayısını bilirsiniz.
Peki size sorsam, evet.
Ha.
Peki o diyagramdaki çizgi o Atatürk Havalimanı'ndan beri geldiğimiz güzergah birebir uyuyor mu?
Uyuyor.
O uymuyor.
Her şey olarak uymuyor tabii canım.
Her şey ta uymuyor.
Yo, dere tepe aşıyorsun, iniyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Evet. Kur'an'daki kıssaların tarihi gerçeklikle ve o kıssalardan alınacak dersi ben o diyagramdan istifaya benzer, istifadeye benzetiyorum. Kur'an-ı Kerim'deki kıssanın oluş biçimi bizim Çanakkale Savaşı'nı destansı bir şekilde anlatmamıza benzer. Ama o Çanakkale hikayesini bu şekilde anlatımımız Bize bir millet şuuru verir. Bizde bir kimlik, bir hafıza üretir. Bizde bir ecdada, vatan toprağına duygu hasıl eder. Bizde bir kimlik oluşturur. Ama orada yaşanan da, he, efendim?
Ama bu akılcı yaklaşımdır canım. Bu akılcı yaklaşımdır.
Ya ben Allah'a inanmışım ya, benim akılcı olmam mümkün mü ya? Ya Allah'a, evet.
Bu yanlış anlaşılır ama bu, bu imanın e, temelidir bu ifadeniz.
Tabii.
Ama yanlış anlaşılanlar için bir izah belki.
Yani çünkü ben akılla yola çıksaydım, var mı yok mu, nasıl olur olmaz, görmedim, bilmedim falan da filan da.
Tabii. Görmedim şudur bu.
Yok, ben amentü demişim. Ne demek amentü? Aklımın erdi, ikna oldum, inandım demek değil. Amentü billah demek ben Allah'a itimat ettim demek. İman eden bir insan bir kere en başından aklı rafa koymuştur. Ha, Hristiyanlar gibi iman ettim derken saçma olduğundan, bir türlü ihata edemediğimden inandım demiyorum. Ben zayıfım, ben vacibil vücut değilim, ben mümkün bir varlığım, bugün varım yarın yoğum. Ben kendi varlığım kendimle kaim değilse o zaman bir var edenim var. Ben o var edenimin Allah olduğuna itimat etmişim. İtimat, emine ye'menü emnün dediğiniz zaman aklımla kavradım, ölçtüm, biçtim, tarttım, doğru olduğuna ikna oldum demek değildir. İtimat ettim, güvendim, dayandım demek. E böyle yola girmiş, daha madde bir, güvenerek, Allah'a güvenerek girmiş bir adamın akılcı makılcı nasıl diyorsunuz ya? Ama şu da değil yani. İşte kûnû gradeten hasi, alçak maymunlar olun dedik, maymun oldular, kıpkıllı yaratık oldu. E kardeşim, Kur'an-ı Kerim'de maymun, eşek sesi, bunlar, tabii bunlar toplumsal algıda var olan kabuller, algılar üzerinden muhatabı ilzam edici ifadelerdir.
Domuz. Yani şu mudur? Ya adama bak, çıkmış adam maymun gibi, şu haline bak.
Yani
E, o mudur?
ha işte o, odur. Dikkat buyurursanız Cenab-ı Allah'ın ontolojik olarak kendi yarattığına, ya maymun ne iğrenç bir şey, ya eşek eti de beni çok şey, eşek sesi de çok rahatsız etti demesi mümkün mü ya? Cenab-ı Hakk'ın eşek sesiyle ne işi olabilir? Ama inne enkerel esvati lesavtul hamir derken toplumsal algı üzerinden muhataba ders veriyor. Diyor ki müşrikler, paranız çok, prestijiniz yüksek, müminler zaten ezik, güçsüz, çıkmışsınız sürekli bağırıp çağırıp ahkam kesiyorsunuz.
Eşek gibi anılır.
Öyle bağırıp çağırmakla, öyle meydan okumakla haklılık olsaydı sizin kralınız eşek olurdu. Çünkü en iyi eşek bağırıyor diye. Açın Maverdi'nin En-Nüket vel Uyun tefsirine bakın bu yoruma. Aynen de böyle. Şimdi burada Cenab-ı Allah eşek sesini bizzat kendi yarattığı şeyden rahatsız oluşunu değil. Dolayısıyla kûnû olunuz, gradeten maymunlar olunuz, hasiin.
Genellikle meallerde bu alçak, hakir sıfatını maymuna gönderiyor. Hasiin olunuz denilen adamların sıfatı. Alçalmış, itibarsızlaşmış, hor ve hakir bir halde tıpkı maymun gibi olunuz demektir. İşte oradaki tıpkı maymun gibi demek Cenab-ı Allah'ın maymunla en başından beri bir şeyi sorunu olduğundan değil, o insanların maymun kelimesine yükledikleri olumsuz anlam üzerinden yapıyordu. Şimdi burada Kur'an'ın sahibi Allah'tır ama mesajını gönderdiği zarfın adı Arap ve Arapçadır. Lisan-ı Arabi demek Kur'an'ın müptedalı, haberli, fiilli, failli cümlelerden oluşan bir dile sahip olduğunu demek değildir. Burada anlatacağım meramımı Arap zihninin, Arap kültür ve idrakinin zarfı içinde mazrufu gönderiyorum demektir. Doğru anlayabilmek için o günkü toplumun zihinsel, kültürel kodlarının bu tür ayetlerdeki tekabüliyetlerini bilirsek durduk yere yanlış sonuçlar üretmeyiz.